Baya baya adamın eli böyle havadaydı ha?
Evet, aynı öyleydi. Tepsi vardı elinde diyorum.
Tamam, tepsiyi boş ver, tepsiyi boş ver. Bu adam yakışıklı mıydı?
Vallahi hiç fena değildi.
Hiç fena değil. Hmm, bu demek oluyor ki senin skalanda hiç fena değil, çapraz kurdan benim skalamda süper yakışıklı demek. Tanıştınız mı, konuştunuz mu?
Ya hayır, tanışmadık. Şöyle oldu. Ben kafeye girdim. Bir anda göz göze geldik. İkimiz de öylece tutulduk. Sanırım o biraz daha fazla tutuldu çünkü konuşmaya çalıştı. Garip garip şeyler söyledi. Ee, ne dedi biliyor musun bana? Dur. Aklımı aldınız dedi bana.
Aklımı aldınız mı?
Neyse sonra bana menü getirmeye gitti. O sırada patron aradı. Ben de apar topar kalkmak zorunda kaldım. Hiçbir şey de söyleyemedim. Ayıp olmuş mudur acaba?
Olmuştur. Yani biraz ayıp olmuştur. Şimdi sen yarın kafeye gidiyorsun. Diyorsun ki NASA'dan beni aradılar. Uzay mekiği fırlatılırken bir sorun çıkmış, bir şey olmuş. Bunu çözsen çözsen sen çözersin dediler falan filan, buradan yürürsün.
Ebru, daha adını bile bilmediğim adama abuk subuk yalanlar söyletmeye çalışıyorsun. Hem yarın oraya gideceğim ne malum.
<clears throat> Gitmeyecek misin?
Bilmem. Gideyim mi?
Ne diyeceğim? Hmm, şey dersin.
Gürkan.
Hı.
Dün kapanışta sen vardın. Işıkları kapatmadın mı?
Kapattım abi, kapattım. Çok eminim hatta.
Hırsız girmiş olabilir. Silah milah da olabilir. Kahramanlık yapma, arkamda kal.
Yok abi, korkarım ben zaten.
Eminsin değil mi ışıkları kapattığına?
Evet abi.
Günaydın.
Abi sen bugün izinli değil miydin ya?
İzinliydim ama işte izin günümde şöyle güzel bir kafede gidip biraz oturayım istedim.
İki diren bir çekirdek geldiğine göre kız gelir diye bekliyorsun değil mi?
Çakal. Artık bakacağız. Hadi geçin, geç.
Hadi günaydın.
Ha bakın. Gözlerinize yakışacak çok güzel bir elbise var. Nasıl? Bir deneyin isterseniz.
Bence de çok güzel olur. Açarsınız o renk.
Ee, var mı Mahinur'dan yeni bombalar? Bahsetti mi dün hastanede olanlardan?
Yok canım, bahseder mi hiç? Dün Ahmetlere gittim, beni görünce odasına kaçtı.
Utancından tabii.
Vallahi artık bilemeyeceğim, utancından mı yoksa yeni cinlikler peşinde mi? Aman ne yaparsa yapsın. Çatır çatır çatlasın. Akşam Ahmet beni çok güzel bir restorana yemeğe götürüyor.
Ya ne kadar şanslısın.
Darısı başıma. Amin.
Nasıl? Oluyor mu?